Sitesine hoş geldiniz. Yalancı tavuk göğsü yapacağız. üç yemek kaşığı kadar margarini tencereye koyduk. Altını açtık ve eritiyoruz. Yağımız eriyince içine bir su bardağı unumuzu ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Unun rengi dönene kadar karıştıracağız. Yaklaşık iki üç dakikadır kavuruyorum. Bakın rengi hafiften döndü. Unun kokusu çıktı. Şimdi üzerine sütümüzü ilave edeceğiz. bir litre kadar süt döküyoruz. Şöyle iyice biraz daha kavurmak istiyorum. Evet, sütümü ekliyorum. Ve bunu karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada çırpıcı yardımıyla da karıştırabiliriz artık. Hızlı hızlı karıştırıyoruz. Karıştırmaya devam ederken bir su bardağı şekerimiz vardı. Onu da ekliyoruz. Tatlım kaynamaya başladı. Şimdi kıvam alıncaya kadar yine hala karıştırmaya devam ediyoruz. Ve katılaştığında altını kapatacağız. Tabii bütün bunlardan önce içerisine bir paket şekerli vanilya ekliyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Giderek katılaşıyor. Göz göz olup yeterince katılaştıktan sonra altını kapatıyorum. Sonrasında ıslattığım ama içinde su kalmayan bir borcama tatlımı döküyorum. Neden ıslattım? Yapışmaması için. Kıvamını görüyorsunuz.
Şimdi bunu oda sıcaklığına gelene kadar bekletiyoruz. Tatlımız yeterince soğuyunca üzerini streç filmle kapatıp buzdolabına atıyoruz ve bir iki saat bekletiyoruz. Tatlımız soğudu, buzluktan çıkardık. Şimdi bunu bir tabağa çevireceğiz. Servis etmek istediğiniz tabağa nasıl sunum yapmak istiyorsanız. Evet, bakın ıslattığımız için bu kadar kolay ayrılıyor. Süslemek tamamen size kalmış. Ben şöyle limon sıkacağıyla biraz kakao gezdireceğim. Bunu burada iyice dağıtıyorum. Kakaoyu dağıttıktan sonra bunu buradan alıyorum. Sonrasında şişlerden faydalanacağım. Şöyle birkaç tane şiş koyacağım ve tekrar kakao ile süsleyeceğim. Son bir şiş daha. Evet. Şimdi bunun üzerinde isterseniz elekle, isterseniz elekten geçirmeden kakaomu serpeceğim. Orta bölümlere girmiyorum. Ortalarına da biraz damla çikolata koyacağım. Bu başta ayırdığım yerlere. Tabii çubukları birazdan alacağım. Aldıktan sonra da yapabilirsiniz. Evet, şimdi şişlerimi dikkatli bir şekilde alıyorum. Pastanızı iyice soğutun. Benimki hala biraz sıcak.
Şurayı şöyle biraz açıyorum. Gördüğünüz gibi dilimleri hazır. Bu arada videolarımı takip izlemek istiyorsanız aşağıdaki abone ol butonuna bakıp basıp şu an abone olabilirsiniz. Bakın görüyor musunuz? Çikolatalarım da giderek eriyor. Şöyle biraz daha çikolatayla süsleyeceğim. Ve tatlımız servise hazır. Herkese şimdiden afiyet olsun. Lütfen benimle yorumlarınızı paylaşmayı, videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.